Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Uzun bir zamandır video çekmiyorum. Nedeni ise üç saat veya dört saat boyunca kendi başıma oynamam. Bu süre zarfında bir tane Pichigeton var. üç tane yavrum var. Dodom var. Evet, bu benim adamım. Evet, benim, benimki bu. Evet, binebiliyorum üzerine. Hepsini size göstereceğim. Şu an level'ım otuz yedi. Bir level kaldı. Bir level almam gerekiyor. Bir level alırsam eğer ki ki level almam ne kadar ona bakacağım ben bir. Bayağı varmış. Maalesef bayağı varmış. Tamam tamam. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Uçan bir şey var yanımda ama olsun. Aa, davranış. Ne yapıyorsun sen? Ha, kal orada, aferin. Tamam. Hiçbir yere gitme, kal orada. Kır onları, evet kır. İyi misin orada? Kal kal, tamam, sıkıntı yok. Ben, ben... Şimdi arkadaşlar otuz sekiz level olursam eğer ki bakın. Ya bu arada evi falan geliştirdim, onları biliyorum. O başka. Şimdi otuz sekiz level olursam eğer yapabiliyorum, eğer yapabilirsem de üf yani. Abi bir saniye. Inventory. Dur, olmadı. Şunu şey yapalım. Terleme devam ediyor mu? E, bu şöyle mi oluyor? Aa, ama olmaz. Peki şöyle yapsak. Tamam. Of, saçlara bak. Mis. Böyle olsun. Etik olmuyor diğer türlü arkadaşlar. Ayıp olmasın. Videodayız şu anda. Bu, onu ufak kardeşimiz izleyebilir olabilir. Ha? Ya da onların daha kötü olan ailesi izleyebilir. Ayıp olmasın. Hmm. Bir taştan duvar yapalım kendimize. E bir de şundan yapalım. E bir de şundan bir tane daha yapalım. Go. Ya. Biraz geliştik. Level'larımız arttı. Güzel güzel level'ımız geldi aslında kendimize. Şu hayvan bir binsek uçsak var ya. Üf. O zaman harbi üf yani.
Bu arada balta set yaptım. Artı çok daha fazla veriyor arkadaşlar. Aa, Spino'yu kestikten sonra biraz daha V S attım insan aralarda. Hayvanlara falan bir özgüvenim geldi kendime. Aa, Majo meyvesi çok şey olmuş. Mejo meyvesi, meyvesi pardon. Yaratıkları onun sayesinde aa, şey yapıyorum. Nasıl desem size? Eğitiyorum. Ve ben bunun hepsini yediğim için bende az vardı ama şu an elli tane var elimde gözüken. Sizlerle bir yayındayken bir hayvan yapabiliriz. Eğitebiliriz diye düşünüyorum. Ben biraz şuna yiyeyim. Envanteri bir aç bakayım. Heh, yemek et varmış bizde ya. Aa, ver ver. Et ver, et ver. Tamam, aç bakayım. Açlık durumu nasıl? Hemen doluyoruz. Hiç sorun yok. Ben bir tane, bir tane şimdi duvar yapayım kendime. Harcama, harcamamak adına. Tamam. Al eline şu mızrağı. Ay arkadaşlar bakın şurası oraya girilmez, tamam mı? Şu ikisi öldürüyor. İki tanesi falan saldırırsa Allah korusun. Şu anda hiç onu gelecek durumumuz yok bizim, biliyor musunuz? Hmm. Hmm. Ne, ne yakalayabiliriz bakalım. Önce bir şeye bakacağım bir saniye. Ya bakayım şunları. Tamam. Biraz uçacağız. Uzaklara gideceğiz anlamında. Tıp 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 tıp. Ben bir su içeyim dur. Bir su içeyim ölmeyeyim ya. Tamam. Susuzluktan çünkü çok sıkıntı oluyor. Mesela böyle tam yaratığa falan saldırıyorsunuz, bir şey oluyor. Aa, ben susadım, ben ölüyorum. Öyle olmuyor kardeşim, böyle bir şey. Dodo istemiyorum ya. Dodo var. Aha. Bunu anlamadım hala arkadaşlar ya. O yüzden bunu öldürüyorum. Öl bakayım. Ölür müsün? Bu bayağı güçlüymüş ha. Şşt. Senin derin ne kadar? Tamam, kırk sekizden deri geldi bence yeterli arkadaşlar. Dodo. Dur biraz dinleyelim. Ya şu dayanıklı basacağım ya. Şu var ya. Aa nerede bu? Şu. Şunu level'a basma gerekiyor. Ağırlığı üç yüze çektim. Ağırlık şu an idaredir ama dayanıklı olmaz ya. Dodo'cum özür dilerim. Tamam, deri lazım arkadaşlar. Bu hani yanlış anlaşılmasın yani. Deri lazım bize. Merhaba. Koş koş koş, pirana gelmeden çabuk. Dıp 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 dıp.
Tamam. Kardeşim merhaba. Neyse sen şu an savaşmayacağım. Vururum ağzına ha. Savaşma değil mi? Ben şımarma. Kafana. Şimdi ağzına ağzına. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Eğitileceksin lan sen. Eğitil köpek. Tamam. Aa. Şöyle oluyor mu? Oha. Sen kimsin lan it? Meyvemi yedi ya. Ya meyvemi çaldı be. Şerefsiz. Hiç beklemiyordum bunu ha. Dilo merhaba. Ha Dilo şu an iyi iyi. Odun kesin biraz. Aa geldi. Dilberay. Dilberay merhaba, nasılsın? İyi misin? Yalnız ben şu şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ya tam sana kalsın bunlar. Eti de ver. Hadi. Gel. Saldır Dilo. Dilo saldır. Dilo saldır lan. Aa saldırmadı. Merhaba. Git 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 git. Dilo bir şey soracağım. Niye sen saldırmadın? Ne? Hadi gel sen eve gel. Hadi gel. Eve gel gel. Ağzını sıçarım senin ha. Yes.
Şerefsiz meyvemi çaldı. Şerefsiz. Gel lan gel gel. Gel. Dilo. Aslan parçası sen tükürdün mü az önce? Cık, yerim seni ya. Delikanlı ya. Devam. Gelin gidelim. Bu ne? Sen bayılıyor mu? Denemem lazım. Aman öyle ya. Ben seni alacağım alacağım. Bolu için taş lazım. Dilo ne haber? İyi misin? Abi iyiyim, sen nasılsın? İyiyim kardeşim ya. Allah razı olsun. Ben şimdi diğerini temizleyeyim arkadaşlar, ondan sonra bakalım. Dilo diğeri ne Dilo? Oğlum nerede o hayvan? Görmedin mi sen onu ya? İnsan nereye gitti falan filan onu söyler ya. Bir şey ötüyor. Sen ne kadar tatlısın öyle. Sen ne kadar tatlısın öyle. Pardon. Tamam. Gelin gidelim artık.
Biraz yemek yiyip su içelim. Ne yapıyorsun Dilo, iyi misin? Dilberay. Zorunda mıyım? Gel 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 buraya gel. Takım oraya gel. Zorunda mıyım? Ben şimdi yayımı okumalıyım yanıma. Bakayım yemek sıkıntısına. Suyumuz var, yemeğimiz var. Ben ben dayanıklı kalacağım bir tık ya. yüz yirmi mi oldu? Kaç oldu? yüz yirmi oldu, güzel. Koşmak önemli arkadaşlar. Peşinden sonra yaratık osuruyor, ben bir şey yapamıyorum. Şimdi bolan var, bayıltıcı zımbırtım var. Geliyor mu Dilo? Abi geliyorum geliyorum. Gel gel gel. Bayıltıcı okum yok yanımda. Biraz dinleyip enerjimi toplayacağım. Neredesin ya? Dilberay ne yapıyorsun? Abi peşindeyim işte. Ya yaratık nerede gördün mü? Vallahi görmedik. Gel gidelim gel. Şimdi ağırlaşma, yavaş yavaş gidelim de. Bir sesler geldi. Ha sıçtık, pardon. Ka kamera karşısında sıçmak kötü oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın da böyle şeyler oluyor ya. Gel lan buraya. Gel buraya gel gel. Sen kimsin? Yes, çaktım bir tane. Dilo gel Dilo. Tükür Dilo. Dilo tükürdü mü Dilo? Yok. Oha! Dilberay'ım öldü.
Dilberay. Dilberay. Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Aha. Yeni Dilberaylar var. Durun. Gel bakayım buraya. Sen kimsin? Sen Dil Dilberay Junior otuz level bu arada. Daha iyi. Devam et. Allah kahretmesin seni. Sen kimsin lan it? Gel bakayım buraya. Kafana kafana vursam acıyor mu? Vurayım lan kafana. He? Daha vurayım mı? Aptal. Salak. Pislik. Acı. Bir daha, bir daha. Gelecek misin buraya? He? Bayılır mısın rica etsem lütfen? Senin canını yakmak istemiyorum. Çok güzel duruyorsun. Biraz daha vurabilir miyim? Teşekkür ederim. Sen bitki seviyorsun. Tamam mı? Al sana. Tamam. Sen de geliyorsun bana. Sen de geliyorsun bana. Güzel. Dilbere iki. Biri öldü çünkü. kırk bir level mı? Wow. Merhaba, sen kaç levelsin? Geliyor musun buraya? Geleceksin, geleceksin. Sen de geleceksin. Evet, vururum kafana vururum vallahi. Kalkma. Tamam. Dilbere nasılsın, iyi misin? Abi iyiyim vallahi iyiyim iyiyim. İyi iyi. Devam et. Dilbere bir şey diyeyim mi sana? Bu et sana fazla ya. Ah yeter. Sen o yeter sana.
Kardeşim bu, bu benim, tamam mı? Bak bu da benim, haberiniz olsun. Yat aşağı vurun kaf. Vallahi vurun kafana ha. Sopayı görüyor musun sopayı? Ha. Tamam. Başka var mı gelmek isteyen? Seni alacağım oğlum. Sen, seni alacağım. Sen ileride seni alacağım. Aa. Bu olay için samanım yok. Ağaç ver lan bana. Bana ağaç lazım. Ben hemen hızlı şimdi bola yapayım da arkadaşlar, bola önemli ya. Tut vur tut vur tut vur. Biraz da meyve meyve de lazım. Narko falan gerekiyor bize. Yes. Ne yazamadın ha? Bu arada çayım çok soğudu. yirmi dakika olmuş. Nasıl bir şey verelim? Sen benim Pelinsu'sun. Pelinsu. Pelinsu hayırlı olsun. Ben sana binebiliyor muyum? Oğlum ayıp oldu lan. Aranızda Pelinsu varsa özür dilerim. Bu binilebiliyormuş. Ben bilmiyordum. Senin kafana vururum. Senin. Sen artık sen alacağım oğlum. Sen artık benim olacaksın. Gel buraya. Gel. Buraya. Gel. Buraya. Gel. Ölmüyor. Bu güçlüymüş lan. Sıçtık. Sen şuna bir verelim. Sen buna bir bak. Ben bir bir su içeyim. İyi misiniz? Sen dişisin değil mi? Sen erkeksin.
Gel bakayım buraya. Sen benim kızıma baktın lan. Alo. Şşt. Sen benim kızıma bakıyorsun. De bakayım bana. Bir dakika. Birazdan söyleyeceksin. Dur. Biraz sus. Cümlem bitsin benim önce. Sen benim kızıma mı baktın lan? Alo. He? Yakın menzil ha. Kanlı kanlı. Tamam siz takılın burada. Ne yapıyorsun sen? İyi misin orada evladım? İyi misin? Aa olmadı. Gel. Hmm. Bir tane daha basayım sen. Tamam bir şey yok. Ben sen bir tane daha basayım. Sen dur. Ben şu diğer arkadaşa bakayım da o iyi mi diye. O da mı oturuyor yoksa? Siz mi geliyorsunuz? İyi iyi gelin gelin. Sorun yok gelin. Bir dakika ben hemen bir şey açayım. Bir dakika arkadaşlar bir dakika. Benim internette bir şey var. Oviraptor neymiş? Aa. Oviraptor yazmıyor mu? Hmm. Balata malata. Oviraptor neymiş ya? Bir saniye. Hepçilmiş bu. Hepçil arkadaşlar? Aa bu şey. İkisini birden yiyen zimbidiler. Dur dur dur. O zaman. O zaman. Aa, sana şöyle veririm. Tamam mı? Ben sana narko veririm kardeşim. Senin kafan güzel olsun. Bir tane vurayım ben sana. Tamam devam et.
Bak bu Pelin Su, tamam mı? Sen Pelin Su'sun. Sana da Berkecan adını vereceğim. Tamam mı? Sen de Berkecan'sın. Dur. Böyle mi yazıyorsun? Berkecan. Berkecan. Okey. Tamam. Bir saniye. Arkadaşım gece oldu, ben Gamma dört yazıyorum. Gün, geceleri görmek için. Arkadaşım Berkan önerdi sağ olsun. Ben bunu yapamıyorum ya. Şişt, Berkecan. Gel. Kardeşim bizde bu kadar var. Kusura bakma yani. Bir tane vursam tamam. Gelin lan bana aslanlarım benim be. on dokuz euro. Oh! Dilo sen bende kal. Ben bunu nasıl iş yapacağım bu? Aa. Bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar bu böyle kalsın. Ben bu bölüm hep çiftleştirme bölümü oldu sanırım ya. Evet. Şey. Aa, dinozor büyütme bölümü oldu. Bu böyle kalsın. Ben bunun çaresine bakarım. Belki siz de yazar. Ama sizin işleri çok çok zor göreceğim ben. Çok uzun zaman sonra göreceğim. Çünkü bu videoları ben stok yapıyorum bir, bir nevi. Çünkü güzel şeyler olacak yakında. Eğer ki bu videoyu izliyorsan güzel şeyler başlamış demektir. Ki başlamadıysa da büyük sorun olmuş demektir. O yüzden kendine iyi bak. Korona var hala. Maskeni tak. Tamam mı? Hadi öptüm, bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.